Merhaba oyun severler, Oyun Family'e hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir oyun tanıtmak istiyorum size. Çok hoşuma giden bir oyun. Sizin de görmenizi istiyorum. Hepiniz Vampire Survivor biliyorsunuzdur. Bu onun zombi versiyonu diyebiliriz. Ama biraz daha da gelişmiş bir versiyonu. Yeni çıktı ve görür görmez hoşuma gitti. Önce demosunu oynadım. Siz de isterseniz eğer bir bakayım nasıl oynanışı, güzel mi diye merak ediyorsanız demosunu oynayabilirsiniz. İlk başta bize 3 tane karakter veriyor. Bunu daha sonra açtım ben. Bu okçumuz. 3 tane karakter var. Bunların hepsinin farklı özellikleri var. Farklı yetenekleri var. Mesela bakın şunu da silahlarını açmışım. Engineer, Swat, Tank, Engineer ve Huntress, yani okçumuz. Bunu şimdi görmezden gelin. Bunu daha sonra oynayarak açabiliyorsunuz. Şimdi hepsine sırayla bakalım. Swat'le başlayalım ve Swat'in yeteneklerini görelim. İlk başta bir tane haritamız var. Daha sonra başka haritalar eklenecek sanırım. Şu an erken erişimde olduğu için oyun onlar aktif değil. Evet, oyunumuza başlayalım. Oyun klavyeyle oynuyoruz böyle. Otomatik ateş ediyor zaten. Mouse'la ya da gamepad'le oynama olarak da ayarlayabiliyorsunuz ayarlardan. Şu an Türkçesi mevcut değil ama yani çok ağır İngilizce de gerektirmiyor zaten. Her şey anlaşılıyor. Böyle yürüyerek zombileri öldürüp şeyleri alıyoruz, sarı puanları. Onlarla level atlayacağız. Evet, levelimizi arttırdık. Şimdi burada 3 tane şeyimiz var. Silahımızı geliştirebiliyoruz. Bu en başında zaten sahip olduğumuz silah. Helikopter Strike. Helikopter Strike'da çok güzel bir özellik. Belli bir zaman aralığında helikopter geliyor ve bir yol hizasında zombileri ateş ederek zombileri öldürüyor. Çok güzel bir özellik. Birazdan görürsünüz zaten. İlk başta bunu almak istiyorum. Evet. Birazdan helikopter gelecek. Evet, bakın bu hizada bütün zombileri ateş edip öldürüyor. Bunun belli bir süresi var. O süre geçtikten sonra tekrar gelecek helikopter. Şimdi helikopter strike özelliğini açtık. Ama bir de bir özelliğimiz daha var. İkinci bir özelliğimiz. Bunda da el bombası atıyor zombilere belli bir süre dolduktan sonra. Bunu da alalım. Bu yeteneğimiz de açılsın. Zombi. Evet, el bombasını attı. Evet, paralar alalım. Paralarla da yetenek geliştireceğiz sanırım.
Daha sonra da silahımızı geliştireceğiz. Şimdi yeteneklerimizi açtık, silahımızı geliştireceğiz. 4 tane burada şeyimiz var, geliştirme barımız var. Ona geçtikten sonra bir üst kademeye atlatabiliyoruz silahımızı. Üst kademede birazdan göreceksiniz nasıl bir silah olduğunu. Evet, yeteneğimizi aldıktan sonra daha hızlı ateş ediyor. Helikopterimiz tekrar geliyor. Helikopter yeteneğini de arttırabiliyoruz. Onu arttırdığımız zaman daha kısa sürede geliyor. O mavi ne böyle? Ama ben silahımı arttırmak istiyorum. Silahımı bir üst kademe getirdikten sonra yani şu şey mıknatıs alınca etraftaki şeyleri, o şimdi gidemiyoruz oraya. Burası zombiler sardı. Gösterecektim size ama etrafında dolaşmak lazım şimdi. En iyisi gitmeyelim. Aşağıda sarı ok tuşu var. Gösteriyor. Oraya gidersek de sandığımız var. Yetenek sandığı. Tekrar pistol alalım. Evet, onu fullledik. Bundan sonra şeyimiz bir kademe atlatabiliriz silahımızı. Bir de yeşil ok tuşu şeyimiz var. Ok işaretimiz var yukarıda. Oraya gideceğim ve orada yeşil ok işaretinde SOS sinyali biri bizden yardım istiyor. Gidelim. Ve yeni bir karakter alabiliyoruz yanımıza. Engineer, mühendis ve tank. Ben mühendis özel şeyini çok seviyorum. Onun silahı da çok güzel. Ve bir sonraki karakter tank. Ondan sonra da onu Engineer'la oynayacağız. Of. Of. Gel gel gel. Bu tarafa. Ah be. Helikopter oraya zombilerin olduğu yere ateş etseydi çok zombi ölecekti ama. Şimdi sarıya gidelim. Oradakini alalım. Onu da göstereyim size. Şimdi bu şeyin silahı var zaten. Ha, SMG. SMG geldi. Şimdi 4 tane şey aldıktan sonra silahımızın yetenek barını olduktan sonra SMG geliyor ve daha seri ateş edebiliyoruz. SMG zaten oyunlardan bilirsiniz. Daha seri ateş eden bir silahtır.
Bunu alalım. Burası da yetenek sandığı. Buradan yetenek seçebiliyoruz. Slingshot. Kritik özelliğimiz, kritik vurma şansımız %10 artıyor. Bu canımızı 500 arttırıyor. Şu an gerek yok. Bunda hareket hızımızı 10 arttırıyor. Şu an kritik atma hızımız %10 artsa daha iyi olacak. Onun için bunu seçiyorum. Ve bunun için de birazcık İngilizce gerekiyor bunlar. Belki ileride Türkçe'ye de eklenir. Şimdi teaser. Bu şeyin özelliği, mühendisin özelliği. Bir de elektrik taret var. Onu seçtiğimiz zaman da yere bir taret koyup o taret zombileri belli bir sürede patlayıp öldürüyor. Şimdi gösteriyor zaten. Evet. Bunun böyle tekrar SOS sinyali geldi. Şimdi tank alabileceğiz. Tekrar yeteneğimiz. Acaba şey mi alsak? Bombayı mı alsak? Helikopter strike mı? Helikopter strike acaba fullesek mi? Bomba da çok güzel aslında. Ben bombayı almıştım. Bomba çok şey yaramıştı. Neyse bombayı fullleyelim. Şimdi bu SWAT'in bölümü olduğu için SWAT'in özelliklerini fulllemek istiyorum. Şimdi sadece özelliklerini açacağım. Mühendisin. Bu da electrocution. Elektro şok diyeyim ben size. Yakındaki zombilere şok veriyor. Ve öldürüyor ama bunda bayağı süre sürecek. Onun için yetenek vermek gerekiyor. Kısa sürede ateş etsin diye. En iyisi hemen şöyle gidelim. Şu tankı da alalım. Göstereyim ben size. El bombasını alalım. Aslında bu mühendis yeteneğini de geliştirsek çok iyi olacak. Ama şu an mühendis yeteneğini göstermek istemiyorum. Şunların ötekini açacağım. Evet. Siz başlarda bunu alamayacaksınız. Okçuyu. Tank alabileceksiniz. Onun için ben tank seçeceğim. Çünkü başlarda okçu alamıyoruz. Sonradan açılıyor o karakter. Ben bayağı oynadım, ondan sonra açıldı. Şimdi o sarı şeye gidebiliriz.
Şey alalım. Hop. SMG mi geliştirsek? SMG'yi de geliştirebiliriz. Yine. Şimdi bu tankın özelliği. Bu da yere mayın döşüyor. Bir tane bir kademe yükseltelim. En azından yetenek açılsın. Helikopter strike özelliğini yükseltelim. Tekrar helikopter strike özelliğini yükseltelim. Çünkü diğerleri açtığımız yetenekleri açtığımız şeyler. Zaten bunun kendi yeteneği var. Helikopter strike'i şey yapmamız lazım. Fullememiz lazım. Can alalım. Aslında yetenekleri dengeli geliştirmek lazım. Mesela mühendisin ateş yeteneği, silah yeteneği çok güzel. Zamanla onu da göreceksiniz. Yine SOS sinyali geliyor. Şunu alalım. Ne geldi? Patates. Bu patates ne özelliği? Hiçbir şey açıklama yapmamışlar. Pito potato. Wrench özelliği skill özellik hasarımızı arttırıyor diyeyim. Bu zaten can. Şunu alayım. SMG. Bir de şu. Testere. Tankın bir özelliği. Etrafına testere döndürüyor. Mesela bir tane testeremiz dönüyor şu an. Zombiler geldiği zaman öldürecek. Tekrar şuraya gideyim, yetenek alayım. O boss'umuz geliyor, boss geliyor. Boss. Boss'umuz öldü, şunu da alalım. Şimdi helikopter strike'ı yükseltelim.
Normalde olsa biraz dengeli giderdim. Şeyi yükseltirdim. Yani mühendisin ateş gücünü yükseltirdim. Ama şimdi SWAT'ın özelliklerini yükseltiyoruz bu bölümde. Bakalım fullince ne olacak? Nasıl bir etki sağlayacak? Onu görmüş olacağız. Tekrar şeye gidelim, yeşile. Şu yeşil zombilerden kaçmak lazım. Helikopter strike fullledik. Evet. Bu arada buradayken bunu alalım. Branch. Skill cooldown, skill damage. Şu çok güzel. Yeteneklerimizin süresini azaltıyor %5 ve hasarını arttırıyor. Bu da hareket hızımızı %10 arttırıyor. Bu da güzel aslında. Ama şu daha çok etki sağlar bize. Onun için bunu aldım. Hop hop hop. Yeşil zehirli zombilerden kaçmak lazım. El bombasını da şimdi fullleyelim. Graffiti mi? Bu ne ya? Tekrar şeye gidelim, sarıya. Can alalım. Yolumuzun üstünde. Süre arttıkça geçirdiğimiz süre burada zombiler zorlaşıyor. Bosslar geliyor. Zaten Vampire Survivor bilenler aşinadır bu sistemde. Kalabildiğimiz kadar uzun hayatta kalmaya çalışıyoruz oyunda. Yani bu yıldırım alınca da silah hızımız artıyor. Silah ateş etme fırsatı. Hızı daha doğrusu.
Şurası açtı. Yol açıyor bize helikopter. Şimdi SMG fullleyelim. Çünkü tek silahımız o. Şu an için. Onu yükselttiğimiz için. Diğerlerini tekrar sonra bakacağız. El bombası nasıl atılıyor? Patır patır. Boss geldi. Eyvah, kenara sıkıştılar beni ha. Hazır buraya gelmişken şunu alabilsek çok iyi olacak. Evet. Şu kaçınma yüzden artıyor. Can çalma şansı. Şunu tek şey yap, reval şu an yere bastığım zaman buradaki şeyler değişiyor. Ama bunu mu alsak acaba? Zırhımız 15 artıyor. Bunu alalım ya. Hop hop dur. Bayağına kalmışız. Can lazım bize. Canımız bayağı zaman ortaya. Kalkan var, kalkan alalım. Kalkan alınca bir süre zırhımız artıyor. Büyük boss geldi. Fazla dayanamayacağız galiba. Hı. Şimdi SMG fullerim. Bu burada öldü. Boss öldü. O boss öldü de şimdi oraya gidemeyeceğim. Şimdi gidebilirim. Tamam. Şimdi şunun mühendisin yeteneğini biraz arttırayım. Şurada şey var. Mıknatısı var. Onu buraya alabilsem.
Yetenek. Of of of. Zombilerin şeyine bak. Ah be. Aldılar. Öldürdüler beni. Call of Duty özelliği aldık. İkinci seviye atladık. Buradan training seçerseniz yeteneğinizi arttırabiliyorsunuz. Mesela benim 6 puan training puanım var. Bazı şeyleri, yeteneklerimi yükselttim. Mesela şunu dayanıklılık, karizma, para veriyor. Şunu yükseltmek istiyorum aslında. Yetenek süresini düşürüyor. Kaç puan istiyor? 6. Tamam. 6 puansa kullanalım. Sonrakinde 11 puan istiyor. Bayağı çok. Bugün Swat'le oynamış olalım. Daha sonraki bölümde de tanka geçeriz. Tankın özelliğini falan gösteririm size. Engineer'ın özelliğini. Ondan sonra Hunter's özelliğini. Hepsine bakarız sırayla. Evet, bugün videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.